Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serimizin 16. bölümünü çekiyoruz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde ne yapmıştık? Bir önceki bölümde başarımlarımızı yapmıştık. Şöyle dilerseniz bakalım. Bayağı bir şey halletmiştik gördüğünüz gibi. Bir de şuradan Minecraft bölümünden bayağı bir şey halletmiştik. Daha bunlara devam edeceğiz. Onları bitirmedik ama bu bölümde ben biraz farklı şeyler yapalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Karpuz farmı yapacağız arkadaşlar. Sınırsız karpuz farmı. Onun için elimde eşyalarımı aldım ben. Şimdi arkadaşlar bir tane su kovası, 8 tane kızıltaş, bir tane huni, 2 tane sandık, 8 tane pistonumuzu, birazcık taşımızı ve gözlemcimizi aldık. Yani 8 tane de gözlemci aldık. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şuraya yapalım diye düşündüm. Yani mantıklı olanı burası. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şu yolumuzu şöyle uzatabiliriz. Yani şehir düzenini de bozmayalım diyorum. Zaten küçük bir fark. Şunu da kıralım. Şöyle nereye alalım? Şuraya alalım. Arkadaşlar şimdi buraya yapacağız ama öncelikle videomuza geçmeden önce sizden dileğim, halen kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi nereye yapıyoruz arkadaşlar? Şuraya yapabiliriz misal. Şöyle arkadaşlar iki tane şeyimizi kazalım. Gerçi durun bir dakika. Şöyle iki boşluk bırakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen şuradan kazmamız gerekiyor. 8 boşluk şey uzaklıkta olacak. 2 boşluk 8 blok uzunluğunda olacak. Yanlış söyledim az önce. Şimdi su kovamızı alıyoruz. Bırakıyoruz ucundan. Bir tane daha gidip alalım. Nereden alabiliriz? Şöyle deriye gidelim hemen arkadaşlar. Şu köylü ne geziyor burada ya? Geçen bölümde de var. Buradan Şöyle hemen şu dereden alalım. Şöyle. Şimdi orayı sınırsız yapacağız ki arkadaşlar. Şeyi bıraktığımızda huniye yani huniye gelen eşyaları o su bize huniye taşıyacak. O da sandığa gidecek. Böyle bir mantığı var. Şuraya da suyumuzu koyduk. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Şimdi ben yalnız bir tane huni aldım. Bir tane daha almam gerekiyor. Şöyle gidelim. Bir tane daha hunimizi kapalım. Aynen var zaten hazırda. Güzel. Şöyle. <clears throat> Şöyle arkadaşlar şurayı kazıyoruz. Daha sonra şurayı da kazıyoruz. Şurayı da kazıyoruz. Şurayı yanlış oldu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle ben çıkayım şuradan. Sandığımızı <clears throat> Allah'ım sesime ne oldu? Şöyle koyalım arkadaşlar. Daha sonra hunimizi kapalım. 1, 2. Sandığa bakacak şekilde arkadaşlar. Deneyelim, bir tane atalım. Güzel. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar şunu kıracağız ama şuraya koyalım. Şöyle pistonlarımız şeye bakacak şekilde bir boşluk bırakarak şöyle bir tane koyduk. 2, 3, 4. Daha sonra şuraya da koyalım aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Aynen. Çok güzel. Şimdi gözlemcilerimizi elimize alıyoruz. Arka tarafı şu kırmızı noktalar arkaya gelecek şekilde koyuyoruz. Şöyle çok güzel yerleştirdik. Arkalarına bunların taş yerleştiriyoruz. Şöyle üçer tane. Oo, bu da hep bize engel oluyor. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi elimize kızıl taşlarımızı alıyoruz. Arkadaşlar şöyle kızıl taşları yerleştiriyoruz. Şuraya da yerleştiriyoruz.
Daha sonra elimize çapamızı alıyoruz. Eğer doğru yaptıysak çalışacak. Şöyle çapalayalım. Gözlemcilerin önüne ekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Elimize karpuz tohumlarımızı alıyoruz. Birazcık toplamıştım. Güzel. Çalıştığını buradan anlayabilirsiniz. Böyle olursa çalışıyordur. Aha. Şöyle. Arkadaşlar şimdi birazdan büyüyünce ne olacak? Bunlar buraya gelecek. Biz ne yapabiliriz? Şöyle yaparız. Bunu. Buraya şey yerleştirilebilir. Onu hallederim ben. Şöyle arkadaşlar şimdi bunun da etrafını cam bloklarla çevirebiliriz. Keşke şey yapsaydım ama onu bir şey oraya alsaydım güzel olurdu ama olsun. Sıkıntı yok. Şöyle şimdi şöyle yapalım. Cam blokla hem içini görmüş oluruz, güzel olur. Görüntü açısından da fena olmaz. O da sıkıntı, onu da kıralım. Tavuk farmından da sesler geliyor bu arada. Demek ki büyümesi gerekiyor. Tek sıkıntı o arkadaş. Başka sıkıntı yok. Biraz daha cam kapıp gelelim. O da bu arada büyüsün arkadaşlar. Çok uzun bir video yapmayacağım bugün. Bu bölümlük en azından sınırsız karpuz farmını yapalım. Küçük farmlarla böyle videoları şey yapmayı böyle tadımlık denir ya. Öyle de yapmayı düşünüyorum. Yani o yüzden dolayı çok uzun yapmaya gerek yok bu videoları. Devam edelim. Devam, devam, devam. Şurayı da şöyle arkadaşlar iki boy uzunlukta yaptık. Gördüğünüz gibi karpuzlar gelmeye başlamış. Birazcık da bizim üstümüze gelmiş. Arada bir suya düşmüyor ama olsun, o da. Olur o kadar. Ama çalıştığını görmüş olduk arkadaşlar. Aynen. Bakın.
Aynen görüyorsunuz düşüyor. Şimdiden bile bir stack oldu. Bence gayet hızlı çalışan bir farm yapmış olduk arkadaşlar. Buraya şey yapılabilir dediğim gibi. Basamak yapılabilir, yani merdiven olabilir orası. Sıkıntı yok, orasını hallederiz. Şu anda çok hızlı bir şekilde tam otomatik siz AFK durduğunuz sürece size yemek hazırlayabilecek, yemek oluşturulabilecek bir farm gösterdim arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Dilerseniz bu bölümümüz biraz kısa olsun. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Şu anki planlarım içerisinde bilmiyorum ama yine ben güzel bir şey yaparım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Halen kanala abone olmayan arkadaşlar varsa rica ediyorum hemen videonun altından abone olmayı, yanındaki beğen tuşundan beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.